Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market üç Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba altmış beş inç dört K Ultra H D Android T V yirmi dört bin lira. Onvo elli beş inç Frameless Ultra H D Google T V on altı bin sekiz yüz lira. Toshiba kırk üç inç dört K Vida T V on iki bin lira. Metal U S B fan yüz kırk dokuz lira. Piranha yüksek hızlı power bank üç yüz kırk dokuz lira. Piranha akıllı saat dört yüz doksan dokuz. Piranha yüzen kablosuz havuz hoparlörü beş yüz doksan dokuz lira. Takı organizer üç yüz doksan dokuz lira. Katlanır mini kasa ikili otuz dokuz lira. Kozmetik organizeri beş yüz seksen dokuz. Seyahat takı kutusu doksan dokuz. Dekorlu kokulu mum yüz lira. Erkek kısa kollu basic tişört iki yüz kırk dokuz lira. Ayak havlusu yetmiş lira. Bordürlü yüz havlusu altmış, bordürlü banyo havlusu yüz on dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz kırk dokuz lira. Pötükare masa örtüsü yüz yetmiş dokuz lira. English Home tek kişilik lastikli çarşaf iki yüz elli dokuz, çift kişilik lastikli çarşaf üç yüz kırk dokuz lira. Plaj havlusu yüz kırk dokuz lira. Mikrofiber plaj havlusu yüz yirmi dokuz lira. S E K dokuz kilogram çamaşır makinesi on bir bin altı yüz lira. S E K dört programlı bulaşık makinesi dokuz bin beş yüz lira. Onvo mini buzdolabı dört bin lira. Büro tipi buzdolabı beş bin lira. Akıllı vücut analiz baskülü beş yüz doksan dokuz lira. Sinbo el mikseri dört yüz yirmi dokuz lira. Arzum stand mikser dört bin dört yüz lira. Onvo erkek kişisel bakım seti sekiz yüz doksan dokuz lira. Kiwi endüstriyel fan bin beş yüz lira. Pervanesiz kule tipi vantilatör bin yüz lira. Soğuk buharlı masaüstü fan üç yüz doksan dokuz lira.
Eva Protif hava soğutucu iki bin lira. Arzum dikey süpürge bin beş yüz lira. Volta V B dört elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. V B bir Neo katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. V B üç elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. yirmi altı jant tek amortisörlü bisiklet dört bin yüz doksan lira. on iki jant bisiklet bin dört yüz doksan lira. R S X yedi yüz elli C C benzinli motosiklet yüz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. R S X beş yüz elli C C benzinli motosiklet altmış dört bin dokuz yüz doksan lira. Vestel kablolu elektrikli araç şarj istasyonu on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Gölgelikli salıncak iki bin dokuz yüz lira. Dome kamp çadırı dört kişilik bin dokuz yüz lira. Çift kişilik şişme yatak artı iki yastık artı pompa artı tamir yaması bin dokuz yüz lira. Çift kişilik şişme yatak bin üç yüz lira. Nil koltuk dört yüz kırk dokuz, golf koltuk iki yüz elli dokuz lira. Tekerlekli termos buzluk bin sekiz yüz lira. Sky katlanır sehpa dört yüz kırk dokuz, buz aküsü on dokuz, şemsiye sabitleme aparatı yetmiş dokuz lira. Plaj şemsiyesi beş yüz doksan dokuz lira. Şarjlı vidalama aleti bin dokuz yüz lira. Akım korumalı U S B'li priz çoklayıcı üç yüz kırk lira. Tam boy keman iki bin sekiz yüz lira. seksen sekiz tuşlu katlanabilir piyano beş bin yedi yüz lira. sekizli metalofon iki yüz on dokuz lira. Oyuncak pedallı römorklu traktör bin altı yüz lira. Oyuncak iki katlı mutfak seti yüz otuz dokuz lira. Oyuncak iki borulu su tabancası yüz elli dokuz lira. Sesli ışıklı bingit araba bin yedi yüz lira. Büyük boy tavla, plastik okey takımı, adet fiyatları üç yüz seksen dokuz lira.
Tavuklu kedi ödül maması otuz yedi, yavru kedi maması yetmiş yedi, mix yaş kedi maması yirmi üç, balıklı kuru kedi maması yetmiş lira. Çekirdek çıkarıcı yirmi, kavanoz kapağı iki buçuk lira, kapaksız cam kavanoz yirmi lira. Ezme granit derin tencere beş yüz doksan dokuz, ezme granit basık tencere beş yüz doksan dokuz, ezme granit tava iki yüz doksan dokuz lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri üç yüz doksan dokuz lira. Çelik termos bardak üç yüz kırk dokuz, metal yemek taşıma kabı dört yüz kırk dokuz lira. Silikon mutfak gereçleri yirmi dokuz lira. Salata kase seti seksen lira. Kahvaltılık seti yedi parça yüz dokuz lira. Küre buzluk yirmi lira. Dondurma kalıbı altılı paket otuz lira. altı parça saklama kabı seti doksan beş lira.